Enerji Günlüğü'nden merhaba. Bugün 20 Haziran 2025. Dünyadan ve Türkiye'den enerji haberleriyle karşınızdayız. Ben Nilgün Mete. Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı'nın açıklaması İran'ı akladı. Ajans, İran'ın herhangi bir yerinde nükleer silah üretildiğini ya da imal edildiğini doğrulamamıza imkan sağlayacak herhangi bir işaret görülmediğini açıkladı. İran'dan verilen yanıtta ise çok geç ifadesi kullanılıyor. Avrupa Birliği'nden BOTAŞ'a yeşil hidrojen desteği. Avrupa Birliği'nden BOTAŞ'a verilen ve Türkiye'de yeşil hidrojen ekosistemini geliştirmeyi amaçlayan 3 milyon euro bütçeli proje için ihale süreci başladı. Başvurular 15 Temmuz'a kadar yapılabilecek. İran, Türkiye'ye doğalgaz tedarik etmeye devam edecek. Enerji Bakanı Alparslan Bayraktar, İran'ın Türkiye için en büyük gaz tedarikçilerinden biri olduğunu belirterek bu gaz tedarikinin önümüzdeki yıllarda devam etmesinin hedeflendiğini açıkladı. İran ihracatı aksarsa petrol fiyatları %20 artabilir. Citigroup analistleri, İsrail'in başlattığı savaşın İran'ın petrol ihracatını aksatması durumunda petrol fiyatlarının %20'ye kadar artarak 75-78 dolar olacağını öngörüyor. TEDAŞ başvuru kapısı hizmete açıldı. Sistem, yapılan başvuruyu sistematik olarak kayıt altına alarak süreci takip edilebilir kılıyor. Bu sayede vatandaşlar taleplerinin hangi aşamada olduğunu kolaylıkla görebilecek. Yeo Teknoloji yeşil bono ihraç edecek. Halka arz etmeksizin nitelikli yatırıcıya satış yöntemiyle ihraç edilecek yeşil finansman için tavan olarak 1,5 milyar lira seviyesi belirlendi. Caba İnşaat Edirne'de depolamalı RES kuracak. 781 milyon lira yatırımla kurulacak santral 9 türbin ile 36 megawatt gücünde olacak. Alfa Kazan güneş elektriğiyle üretecek. Alfa Kazan üretimde kullandığı elektriği temiz kaynaklardan karşılama amacıyla yaklaşık 39 milyon TL yatırımla Malatya'da 2,5 megawatt gücünde güneş enerji santrali kuracak. Artan sıcaklar Fransız nükleer enerji üretimini aksatabilir. Fransız kamu enerji şirketi EDF, Rhone Nehri'ndeki yüksek sıcaklıkların özellikle Bugey olmak üzere nehir kıyısındaki nükleer santrallerde üretim kesintilerine yol açabileceği uyarısında bulundu. Hafta sonu beklenen sıcak hava dalgasıyla Güney Fransa'da sıcaklıkların 38 santigrat dereceye kadar yükseleceği tahmin ediliyor. Sırada petrol fiyatları var. Ham petrol fiyatları Orta Doğu'daki kriz ve jeopolitik risklerle yüksek seyrini koruyor. Piyasalarda Brent'in varili 76 dolardan, Batı Teksas tipi petrol ise 75 dolardan işlem görüyor. Bültenimizin sonunda spot elektrik fiyatlarına göz atıyoruz. Spot elektrik piyasasında 21 Haziran 2025 için megawatt saat başına kesinleşmemiş ortalama piyasa takas fiyatı 2204 lira 72 kuruş olarak belirlendi. Maksimum fiyat saat 20-21 aralığı için 3399 lira 1 kuruş, minimum fiyatı saat 12-13 dilimi için 615 lira 1 kuruş oldu.
Enerji Günlüğü tarafından hazırlanan Enerji Bülteni'ni dinlediniz. Hoşça kalın.
Yapım Enerji Günlüğü. Yayın Yönetmeni Mehmet Kara. Haber Müdürü Sabiha Kötek. Editör ve Teknik Yapım Mehmet Dayıoğlu. Spiker Nilgün Mete.